Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Evet arkadaşlar, Şaban ayının bu gece inşallah 5. gecesi, yarın 5. gününü idrak edeceğiz. Bu akşam biraz farklı bir video yayınlamak istedim. Bugün hazırlamış olduğum 313 Ayetel Kürsi'yi paylaşmıştım 1-2 saat önce. Bayağı uzun bir video arkadaşlar. Onu ara vererek de dinleyebilirsiniz, tamamlayabilirsiniz. Yani 3'e bölerek tamamlayabilirsiniz. Yine şimdi Ayetel Kürsi ile ilgili bazı olaylar var. Bazı insanların yaşamış olduğu esrarengiz, sırlı olaylar var. Bunlardan bahsedeceğim. Ve Ayetel Kürsi ile olağanüstü haller yaşayan arkadaşlarımız varsa, yani gizemli olaylar yaşayan arkadaşlarımız varsa da mutlaka bana Instagram'dan ulaşıp başından geçen her şeyi anlatabilirler. Onları inşallah paylaşırım. Eğer paylaşmamı istiyorsanız paylaşırım arkadaşlar. Aklınızda olsun. Ayetel Kürsi'yi okuyarak hayatınızda neler değişti, ne gibi olaylar yaşadınız? Bunları benimle paylaşırsanız eğer, isterseniz video hazırlayıp anlatırım yaşadığınız olayı. Size bağlı. Şimdi ben yine Ayetel Kürsi ile yaşanan esrarengiz bir olayı paylaşacağım sizlere. İzmir'den Cansu isminde bir hanımefendi yaşamış olduğu olayı şu şekilde anlatıyor. Ben Cansu, İzmirliyim. Abim Kaan yıllardır kötü işler yapıyordu ve bu yüzden kapımıza defalarca tanımadığımız insanlar dayandı. Yani abisi kötü işler yaptığı için sürekli bunları rahatsız ediyorlarmış. Fakat en sonunda gelen kişiler abimden tam 150 milyar istiyorlardı ve eğer bir hafta içerisinde bu parayı temin etmezse evdeki herkesi öldüreceklerini söylüyorlardı. Abim Kaan kara kara düşünmeye başlamıştı. Onunla konuştuğumda bana şunları söyledi. Bak Cansu, bunların şakası yok. Bizi öldürecekler. Kaan abimin bu sözleri üzerine olayın ciddiyetini anladım ama yapacak hiçbir şeyimiz yoktu. Ben bu sözlerin ağırlığı altında yatağa girdim ve rüyamda tanımadığım bir adamın bana Ayetel Kürsi duasını okumam gerektiğini söylemesine şahit oldum. Adam aynı zamanda ben Hızır'ım dedi. Uyandığımda Ayetel Kürsi'yi okumaya başladım ve bu arada lise yıllarımda ezberlediğim esmalardan Ya Vedüd, Ya Cemil ve Ya Kuddüs esmalarının dilime dolandığını fark ettim. Yani bu Allah tarafından uykudan uyanır uyanmaz gayri ihtiyari, yani istemsizce Ya Vedüd, Ya Cemil, Ya Kuddüs esmalarını çekerken buldum kendimi diyor. Sanki bu duaları ben okumuyordum da başkası benim yerime okuyordu ya da birileri bana okutuyordu. Bu olayın ardından gönlüme neşe doldu ve kendimi dışarı atıp Birkaç saat dolaştım. Yani gördüğüm bu rüya, uyandığımda söylemiş olduğum bu Ya Vedüd, Ya Cemil, Ya Kuddüs esmalarını, bunları yaşadıktan sonra içime bir neşe doldu diyor. O içimdeki sıkıntı kayboldu ve kendimi dışarı atıp birkaç saat yürümek istedim, dolaştım diyor. Sanki farklı bir şehirde dolaşıyordum. Neden? Sonra rüyamda gördüğüm ihtiyar zatın karşımda belirdiğini fark ettim. Şimdi arkadaşlar o hissi veren Allah Teala ona, onu dışarıya çıkartıyor ve rüyasında gördüğü kişiyle karşılaşacak ya, Allah Teala onu çıkartıyor, kalbine o isteği, o düşünceyi aklına yerleştiriyor. O hanımefendi dışarıya çıkıyor ve rüyasında gördüğü kişiyi, Hızır Aleyhisselam'ı dışarıda görüyor. Sonra bu zat bana tebessüm ederek yere bak dedi. Yere bakınca ayağını yere vurdu. Ayağını vurduğu yerden çimenler çıkmaya başladı. Yürüdüğü her yer yemyeşil çimenlerle doldu. Sonra çimenlerin üzerinde bir çanta olduğunu fark ettim. Bana şu çantayı al ve Ayetel Kürsi duasına devam et dedi. Bakın arkadaşlar, burada Ayetel Kürsi'ye devam et tavsiyesi, emri var daha doğrusu. Hızır Aleyhisselam'ın burada genç kardeşimize bir emri var. Yani aslında hepimize de aynı şekilde geçerli diye söyleyebilirim. Ayetel Kürsi'ye devam etmenin önemi, günde bir defa mı okuyabiliyorsun? Bir defa oku. 3 defa mı okuyabiliyorsun? 3 defa oku. Ama her gün oku aksatmadan. Her gün not et bir tarafa bunu. Her gün oku. Okumaya devam et. Ayetel Kürsi duasına devam et dedi ve çantayı alıp eve geldim. Anneme olayı anlattım. O da şok oldu ve hemen çantayı açıp içine baktık. Çantada deste deste paralar vardı. Paraları saydığımızda tamı tamına 150 milyar olduğunu gördük. Yani abisinin borcu, abisinden o adamların gelip de istediği miktar neydi? 150 milyardı. Tam da çantada 150 milyar olduğunu gördüler. Ben o günden sonra diyor hep Ayetel Kürsi duası okumaya devam ettim diyor. Evet, Ayetel Kürsi duası ile alakalı yukarıdaki anlatmış olduğumuz bu olay gerçekten yaşanmış bir olaydır arkadaşlar. Yine söylüyorum, gerek rüyanızda olsun gerek hayatta yaşarken Ayetel Kürsi ile ilgili yaşadığınız bir olay varsa bunları benimle paylaşın arkadaşlar. İnsanlara anlatalım, insanlar da faydalansınlar ve hayatına Ayetel Kürsi'yi alsınlar. Ayetel Kürsi ile yaşasınlar ve bunu hayatından hiçbir şekilde çıkartmasın insanlar. Çünkü Ayetel Kürsi çok büyük bir dua. Dua diyorum aslında Kur'an-ı Kerim ayetlerine normalde dua denmiyor ilmihal bilgilerinde. Ama Ayetel Kürsi'de yer alan ayetler, ayeti kerimeler dua niteliğinde ve Allah-u Teala'yı yücelten sözler var içinde. Bundan dolayı arkadaşlar ben dua diyorum. Amener Resulü için de dua diyebiliriz. Çünkü içinde dua var zaten. Müslümanlara edilen dua var. Ayetel Kürsi'nin okunuşunu zaten biliyorsunuz. Bugünkü videomda da 313 defa tekrar Ayetel Kürsi videoma da bakabilirsiniz. Anlamını okumak istiyorum arkadaşlar size. Anlamında bakalım neler var. Dua ederken, yani Ayetel Kürsi'yi okurken bir yandan bu anlamını da düşünelim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O Allah ki ondan başka ilah yoktur. O haydır, kayyumdur. Hay diri demek, kayyum da her zaman ayakta, uyanık ve en baştadır. Yani bütün kontrolün başındadır anlamında arkadaşlar. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Göklerde ve yerdekilerin hepsi O'nundur. Onun izni olmadan katında kim şefaat edebilir? O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Hiçbir şey ona gizli kalmaz. Onun bildirdiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilemezler. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Görüyorsunuz burada Allah-u Teala'yı en güzel vasıflarıyla anlatmış Allah-u Teala kendisini burada ve anlamı çok çok güzel arkadaşlar. İnşallah bunu okumaya devam edelim arkadaşlar. Hem Türkçesini de okuyalım, anlayalım. Arapçasını da Kur'an okumak bilmiyorsak eğer mutlaka Kur'an okumayı da öğrenelim ve Arapçasını düzgün bir şekilde okuyalım arkadaşlar. Tecvidiyle birlikte. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.